Uykulu Ormanın Sihirli Göleti. Bir zamanlar, çok uzak bir diyarda, Uykulu Orman adında bir yer varmış. Bu orman, diğer ormanlardan farklıymış. Çünkü burada ağaçlar yumuşacık bir mırıltıyla konuşur. Rüzgar usulca şarkılar söyler ve her yaprak sanki bir ninni gibi hışırdarmış. Ormanın tam ortasında ise sihirli bir gölet bulunurmuş. Bu göletin suyu o kadar berrakmış ki, gece yıldızlar ona bakıp kendilerini seyredermiş. Ama bu göletin en büyük sırrı, içinde yaşayan minik bir su perisi olan Luli'ymiş. Luli, küçücük narin bir periymiş. Kanatları incecik tüylerden yapılmış gibi, hafif hafif parlar. Saçları ise göletin sularıyla dans edermiş. Luli'nin görevi, ormanda yaşayan tüm canlıların güzel rüyalar görmesini sağlamakmış. Her gece göletin yüzeyine çıkar, elindeki minik altın tozu çantasını açar ve bu tozu ormanın dört bir yanına serpermiş. Bu toz, sincapların fındık dolu rüyalar görmesini, tavşanların yumuşacık çayırlara zıpladığı düşler kurmasını ve kuşların gökyüzünde süzüldüğü huzurlu anlar yaşamasını sağlarmış. Bir gün, ormana yeni bir misafir gelmiş. Küçük bir tilki yavrusu. Adı Tırmık'mış. Tırmık, diğer tilkilerden farklıymış. Çünkü uyumayı hiç sevmezmiş. Uyursam, maceraları kaçırırım dermiş. Geceleri ormanda koşturur, ağaçlara tırmanır, yıldızları sayarmış. Ama bir türlü gözlerini kapatıp dinlenmek istemezmiş. Luli, Tırmık'ı göletin kenarından izlerken meraklanmış. Bu küçük tilki neden uyumuyor diye düşünmüş. Ve bir gece onu yanına çağırmaya karar vermiş. Tırmık, demiş Luli, yumuşak bir sesle. Neden geceleri koşup duruyorsun? Rüyalar seni bekliyor ama sen onlara hiç gelmiyorsun. Tırmık kuyruğunu sallamış ve cevap vermiş. Rüyalar mı? Onlar sadece hayal. Ben gerçek maceralar peşindeyim. Hem uyursam, ya bir şey kaçırırsam?
Luli gülümsemiş. "Peki," demiş. "O zaman sana bir anlaşma öneriyorum. Bu gece benimle birlikte bir rüya yolculuğuna çık. Eğer hoşuna gitmezse, bir daha seni uyumaya ikna etmeye çalışmam." Tırmık biraz düşünmüş. "Tamam," demiş sonunda. Luli, elindeki altın tozdan bir tutam almış ve tırmıkın üzerine serpmiş. Aniden, tırmıkın gözleri kapanmış ve kendini yumuşacık bir bulutun üzerinde bulmuş. Bulut, onu gökyüzüne doğru yükseltmiş. İlk durakları, şeker ağaçlarının yetiştiği bir ülke olmuş. Bu ağaçların dallarında çikolata kaplı meyveler varmış ve tırmık bir tanesini ısırdığında, ağzında tatlı bir şurup yayılmış. "Bu harika!" diye bağırmış. Sonra, bulut onu bir nehre götürmüş. Ama bu nehir, sıradan bir nehir değilmiş. Su yerine gökkuşağı renkleri akıyormuş. Tırmık nehre dalmış, kırmızıdan maviye, sarıdan yeşile boyanmış. Kahkahalar atarak yüzmüş, su püskürtmüş ve rengarenk balıklarla oynamış. Rüya yolculuğu devam etmiş. Tırmık, bir ara kendini uçan bir halının üzerinde bulmuş. Halı, onu ormanın üzerinden geçirmiş, yıldızlara dokunmasına izin vermiş. Her yıldız, dokunduğunda minik bir ışık patlaması olurmuş ve bu ışıklar Tırmık'ın burnuna tatlı bir koku bırakırmış. "Bu gerçek bir macera," diye düşünmüş Tırmık. Sonunda, bulut onu yavaşça göletin kenarına geri getirmiş. Luli, Tırmık'ın yanında oturmuş. Ne dersin?" diye sormuş. Tırmık gözlerini ovuşturmuş ve esneyerek, "Sanırım rüyalar o kadar da kötü değil," demiş. O gece, ilk kez huzurla uyumuş ve sabah uyandığında, Luli'nin ona bir hediye bıraktığını görmüş. Minik bir altın tozu kesesi. "Bunu sakla," demiş Luli'nin notu. "Ne zaman bir maceraya ihtiyacın olursa, bir tutam serp ve gözlerini kapa." O günden sonra, Tırmık hem gündüzleri ormanda koşturmuş, hem de geceleri rüyalarında maceralar yaşamış. Uykulu ormanda herkes mutluymuş. Çünkü Luli'nin sihri, her canlıya tatlı rüyalar sunmaya devam ediyormuş. Ve geceleri, göletin yüzeyinde yıldızlar dans ederken, ormanın hışırtısı bir ninni gibi tüm diyarı sarmalarmış. Şimdi, sen de gözlerini kapat ve maceralarla dolu uçsuz bucaksız rüyalara dal.